Hepinize tekrardan merhabalar. KAĞANU ile Cyberpunk 2077'nin başka bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Witcher 3'ten tanıdığınız Triss Merigold'u modellemeyi deneyeceğiz. Bir önceki videomuzda Yennefer Vengerberg'ı yapmayı denemiştik. İsterseniz ona da göz atabilirsiniz. O zaman şimdi başlayalım. Aşamaları hızlandıracağım. Videonun sonunda ayarları göreceksiniz. O zaman videonun tadını çıkarabilirsiniz.
And the lass will nae live. The lad will nae work and the lass will nae live. The lies so long in thy bed, bonny and more. Caniati, bonny and more. Caniati, bonny and more. The lies so long in thy bed, bonny and
Açıkçası biraz uzun oldu. Tam da istenilenleri veremediği gibi gözüküyor. Bazı açılardan benziyor, bazı açılardan benzemiyor. Dilerseniz ayarları deneyebilirsiniz. Elimden gelen bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Thou hindrest thy mother at thy return.